Selamlar, merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yirmi dört otuz Mart haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum ve hepinize canı yürekten çok güzel, harika bir hafta, muhteşem bir yirmi dört otuz Mart haftası diliyorum. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığım zaman ne görüyorum? Gelecekle ilgili negatif anlamda söyleyeyim. Yani çok kaygılanan, bir tane değil, çok kaygılanan bir insan görüyorum. Diyeceksiniz herkesin kaygıları olabilir ama kolektif biraz daha hani güzel şeyler olacak mı diye değil, aman kötü bir şey çıkmasın, yani para gelecek mi diye değil de borç gelecek mi diye biraz daha sanırım e, endişeleniyor olabilirsiniz. Yani kolektifte böyle çok büyük olmasa da böyle e, ufak ufak bir şeyleriniz çıktı. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bakın birkaç parçada hayatınızdaki negatiflikler resmen çıktı gitti ve sizi sağ taraftan, yani olumlu ve pozitif alandan aydınlatacak olan bir alan karşımıza çıktı. Hayatınızdaki sıkıntılar da çıktı gitti, artık onlar sizin sıkıntınız değil. Artık kimin sıkıntısıysa bilemeyiz. Ve hemen arkasından da şöyle bir şey kaldı. Bu arkadaşlar şimdi siz uğraştınız, çabaladınız, ettiniz. Mesela sonunda elinizde demek ki bir şey kalacak. İşte bir tapu olabilir, bir belge olabilir, bir bebek olabilir, bir diplomadır, bir internetten görüntülenen bir sonuçtur, bir paradır. Yani elinize bir şey geliyor. Yani bu kadar uğraştım uğraştım bir sonu kuru teşekkür ya da sağ olasın ya değil. Demek ki bunun sonucunda siz daha çok böyle elle tutulur, gözle görülür bir böyle sonuç alıyorsunuz diyebiliriz. Yani bunun şeyi bu, bu kadar kalıntı çıktıktan, bu kadar sıkıntı çıktıktan sonra size kalan demek ki bir şeyler var sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi para bile olabilir. Buraya geldiğimde arkadaşlar bu arada yani göstermedim. Çünkü e, orası bayağı ilgimi çekti. Hemen şöyle göstereyim gene de. Şuradan başlayalım. Bakın arkadaşlar sanki burada işte baba, anne ve çocukları gibi bir görüntü var. İlla ki öyle olacak diye bu iş yeri de olabilir. Eğitim hayatı da olabilir. Öğrenci var. İşte veli var, öğretmeni var, okulun yardımcısı, müdürü, yani böyle yukarıya doğru değil mi çıkıyor? Bu şekil olabilir. İş yerinde yine böyle bir hiyerarşi var. Aile içerisinde gene böyle bir belki durum olma ihtimali var. Dediğim gibi kendinize göre alın lütfen bu kısmı. Derseniz hayır benim çocuklarım yok ama kardeşlerim var. Görüşün ya da görüşmeyin hiç önemli değil. O zaman e, buradaki çocuk olarak kendinizi baz alabilirsiniz. Şimdi böyle bir aile ortamı gözüküyor. Şimdi sadede geleyim. Aile ortamı ya da böyle bir hiyerarşik ortam gözüküyor. Burada arkadaşlar bir yükseliş var. Burada bir tepeye doğru kollarınızı açıp yükselişiniz gözüküyor. Ve dediğim gibi buradaki insanlar sizi alttan alttan destekliyorlar. Çünkü bakın onların olduğu yerde herhangi bir ben boşluk, herhangi bir negatif bir şey görmüyorum.
Ve bu insanların size sağladığı maddi, manevi destekler sayesinde belki çoluğunuza çocuğunuza böyle bir destek sağlanıyor. Hani şuraya başvursam bak güzel olur, şöyle iyi olur diyerekten. Burada gerçekten harika bir e, yükseliş ve kollarınızı açmanız tabii ki sizin mutluluk dolu olduğunuzu ifade ediyor. Şimdi buradan tabii ki şu şekilde gideceğiz. Dibe baktığım zaman arkadaşlar ben bir tane böyle R harfi görüyorum. Bu R harfli kişi bir kolunu yukarıya doğru kaldırmış derseniz bu benim. O zaman kendinize alın ya da kim varsa en yakınınızdaki R adında soyadında R harfi olan kişi. Bu kişi kolunu kaldırmış. Bu arada haneden olabilir ya da çok yakın haneye. Bu kişinin şunu dediğini hani söyleyelim. Ee, çok yüksek hedefleri var bu insanın. Yani yukarıyı gösteriyor. Daha üst makam mertebelere çıkmak, işte şu anda aldığı maaşı arttırmak istiyor gibi. İlişkiyi bir sonraki aşamaya taşımak, e, belirli bir yol çizebilir bu kişi. Ve ben hani bu arada yol yönü de değiştirebilirsiniz. Yani ben bu meslekte değil ama bu meslekte ilerleyeceğim. İşte şu insanla değil de bu insanla ilerleyeceğim gibi. Yani kendine artık kişi, buraya harfli kişi bir yol seçiyor. Ve artık yani ha, hali hazırda bulunduğu yoldan ya da insanla da devam edebilir. O bulunduğu şehirde de kalabilir. Hayır, ben bu şehirde kalmayacağım. Ben başka bir şehire gideceğim. E, işime, aşkıma, eğitimime, bilmem neye, sağlık olaylarıma bu hastanede değil de başka bir yerde devam edeceğim. Böyle nerede artık ilerleyecek, devam edecek, seviye kademe atlayacak, iyileşecekse, şifa bulacaksa oraya doğru geçebilir. Dediğim gibi memnunsa şu anki durumundan orada da devam edebilir. Ama daha çok ben e, burada bir değişiklik isteği görüyorum sevgili arkadaşlar. Bu açıdan baktığım zaman da burada M ve A harfleri gözüküyor. Bir de N belki diyebiliriz. M, N, A harfleri sizde varsa, çünkü hane çıkmış. Sizde varsa arkadaşlar, sizlerin çok sıkıntılı gitmiş olan bir ilk tecrübeniz var. İşte sınavlara girdiniz, kazanamadınız. Biriyle ilişki oldu ama evliliğe varmadı ve sıkıntıyla bitti. İşe girdiniz, paranızı alamadınız. İşte sağlık olayları oldu, hiç memnun kalmadınız, iyileşemediniz. O avukattan bilmem kimden memnun kalmadınız. Şimdi bu dönemde bunu bitirebilirsiniz. İşte hiç ev sahiplerinden e, yüzünüz gülmedi. Ya benim ev sahiplerimden yüzüm gülmüyor. O yüzden ne yapayım? Ben ailemin yanına taşınayım. Orada para biriktireyim ve kendi evimize çıkalım. Böyle bir şey olabilir. Onun dışında dediğim gibi yani ben hep başkalarıyla çalışıyorum ve bundan memnun değilim. İşte kötü kötü şeyler yaşıyorum. Ben başkasıyla demek ki çalışamıyorum ya da onlar benimle çalışamıyor. Uyuşmuyoruz. E o zaman ben kendi işimi kurayım. Bakın gördünüz mü? Gene bir değişiklik yapma olayı var. Bu M, N, A harfli kişi de. Diyeceksiniz hiç benim böyle iştir, aşktır vesaire durumum yok. Burada biraz hani yeme şeklinizi değiştirmek, işte yemek yiyorum, su içiyorum, hemen karnım şişiyor. Demek ki burada bir E, gluten hassasiyetidir, başka bir şeydir, bunlar olabilir. Memnun olmadığınız bir şeyler olabilir, birisinin davranışlarıdır. Onu uyarırsınız ve onu değiştirmeye çalışabilirsiniz. Biraz daha bir şeylere bakın sevgili Başak Burçları. Kendi isteğinize, keyfinize, size nasıl rahat geliyorsa, nasıl rahat edeceksiniz o şekilde bir değiştirerek yükseltmeye, daha iyi bir noktaya taşımaya çalışıyorsunuz. Niye sürekli ileriye, yukarıya doğru diyorsun? Çünkü burada da çok zirve gözüküyor. Şurada da aynı şekilde. Bakın yine burada da aynı şekilde sürekli bir zirve, yukarıya çıkalım. İşte bir artı bir ise iki artı bire geçelim. Daha da büyüsün, ailemiz genişlesin, bir şeyler artsın, maaşım artsın, bilgim artsın, işte gezelim, gördüğümüz yerler artsın, daha çok fotoğraf, işte kurslara kaydolayım, daha çok böyle yazacak bir şeyim olsun özgeçmişimde. Yani kendinize göre alın. Biraz böyle bir şeyleri hep arttırmaya, sadece kendinize değil bakın başkalarını da beraberinizde getiriyorsunuz diyelim. Dediğim gibi burada yukarıya doğru bir zirve noktanız var ve burada arkadaşlar karşınızda bir kalem var. Bu isterseniz evlenirken atılan imza olsun, isterse kontrattır, tapudur, bilmem ne, bankadır, işe giriştir. Buralarda atılan imzalar olabilir. Bir şey kabul ediyorsunuz demek ki, bir yere giriş yapıyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz. Bununla ilgili bir imza, bir onay e, durumu olabilir. Çünkü aklınızdan sizin bir şeyler geçiyor ve bu arkadaşlar iki kişi arasında konuşulup e, hadi bakalım denecek bir şey değil. Baya baya ki burada kalem varsa bu ciddi bir durum olduğunu ifade ediyor. Tabii ki kendinize göre alabilirsiniz. Yani eğitiminizde de siz ciddi bir alana gidiyorsanız ve tabii ki kalem kullanıyorsunuz. Bunu da beraberinde getirebilir ama daha çok imzalar, resmi belgeler, mahkemeler tabii ki bunlarla ilgili bir konuda dediğim gibi yükselişiniz var ve kafanıza koyduğunuz bir nokta var. Oraya doğru ilerliyorsunuz. İnşallah güzel, hayırlı haberler de alırsınız. Çok güzel yollarınız var. Yalnız bu yollar bir noktadan sonra bakın bu alanda birleşiyorlar. Bu da yani hatta üç kişinin bakın bir, iki, üç, üç kişisiniz ya da üç tane dileğiniz var. Hepiniz aynı noktada buluşuyorsunuz. Şimdi bu konuda beş ve iki rakamları var. beş rakamı için şöyle söyleyebilirim. Size değişiklik getirir ama sizi değiştirirken size para da kazandırır, sizi güçlendirir, sizi iyileştirir, size çok iyi gelir. Böyle bir değişim, zaten sürekli değişimden bahsediyoruz. İki rakamı da tabii ki ikili ilişkileri anlatıyor. İster iş olsun, ister aşk, ister aile olsun. Genel olarak ikili ilişkilerde demek ki bir şeyler değişiyor ve iyileşiyor, gelişiyor. Yani kardeşler görüşmezken şimdi görüşmeye başlayabilirsiniz gibi diyelim. Ya da çocuklarla görüşmüyorsanız, böyle bir kopukluk varsa birleşebilirsiniz. O açıdan alabilirsiniz bunu. Ve yani sonuç olarak üç arkadaş olabilirsiniz ve hani üçünüzün yolu birleşiyor. Birincisi bu şekilde olabilir. üç farklı insanın yolu bir noktada kesişiyor.
Belki miras var, belki başka bir şey var. Bunun için de olabilir. İkinci olay arkadaşlar sizin bizzat kendinizin ya da hanenizdeki bir insanın e, olayı olabilir. Şimdi bunu şöyle söyleyeyim. Kişi hem evlenmek istiyor, birisini bulmak istiyor. Hem çalışmak istiyor, para kazanmak istiyor. Hem de kariyer merakı var. Şimdi bu üçünü birleştiren bir iş ortamı, iş olanağı olabilir. Gittiği yerde para kazanır, kendini geliştirir, kariyer yapar. Bir de belki hayırlı bir kısmet çıkacak. Bu üçünü aynı yerde sağlayabilir. Yani üç istek bir sonuç diyebiliriz. Yani bir yerden bir taşla üç kuş gibi. Buralarda da çok güzel yollarınız var arkadaşlar. Buralar tabii ki doğum süreçleri, iyileşme süreçleri, yatırım süreçleri, eğitim süreci, hamilelik süreci, evlilik süreci gibi, yani mahkeme süreci gibi süreç, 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 süreç. Hep böyle bir süreci anlatıyor. Yolunuzdasınız, süreciniz varsa eğer ki devam ettiriyorsunuz, yoksa çok hızlı başlayabilirsiniz bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü dipleri çok ım, alevli gözüküyor. Çok harara gürere böyle hemen gidelim yarın başvuru yapalım, iki gün içinde hemen başvuru yapmamız lazım. Akşama işte şu kişi gelsin tamam o yapsın bilgisayardan başvuru gibi böyle bir şeyler çok hızlı ilerleyebilir. Onun dışında işte zaten bir şeylerle ilgileniyorsanız, uğraşıyorsanız burada mesela hamileyseniz mümkün olduğunca sağlıklı olmaya dikkat, işte çok fazla gülmemeye çalışabilirsiniz. Onun dışında işte üç saat ilgileniyordum, beş saat ilgileneyim. Hmm, ben bir şeyler satın almak istiyorum. iki lira biriktiriyordum. E üç biriktirebilirim. Biraz da hani böyle devam etsin diyebilirsiniz. Diyorum ya bakın sürekli yukarıya doğru oynuyorsunuz ve hani yollarınızı, süreçlerinizi bu şekilde bir yönetme durumunuz olabilir. Çünkü biraz sizin için devran değişiyor. Biraz bir şeylerde sanki gözünüz daha da açılmaya başlamış ve bu yirmi dört otuz Mart haftasında sizin arkadaşlar ilerleyen dönemler adına şöyle şöyle olursa, işte köyde yer var satılırsa bizim o şehre gitmemiz, e, gerekebilir. Şöyle şöyle okul işi, şöyle şöyle evlilik, iş, bilmem ne, işte bir, e, yaşlı akrabamız var. Şöyle şöyle olursa onu bir ziyaret etmemiz gerekebilir diyerekten ilerleyen zamanlarda yer değişimleri kalıcı ya da geçici, ülkede olabilir. Bir konuşma olayınız var güzel arkadaşlarım. Bu arada fincanınızın içi tertemiz, şöyle göstereyim, yani maşallah diyorum. Gerçekten çok çok temiz gözüküyor. Şimdi şöyle bir arkadaşlar akıttırıyorum. Burada bakın sizin elinize tutmak isteyen bir insan var ama pek siz onun taraftarı değilsiniz gibi. Belki bu insan hani ailedendir. Sadece miras içi, miras işi için bir şey satılacak. Onun için bir aradayız. Onun haricinde seninle görüşmem. Bak şu anda bir rahatsız yaşlımız var. Onun yanındayız. Arkadaşımız rahatsız. Onun için geldim. O da gelmiş. Ama bu demek değil ki aynı ortamdayız diye seninle barışacağım. Sanki bu kişiyi arkadaşlar tekrar a, Yani arkasını dönüp tekrar gidiyor gibi bu insan. Sizin pek fazla bu kişiyle bir barışmaya e, niyetiniz yok gibi gördüm. Artı burada çok güzel kocaman bir balığınız var. Hatta kedi balığı gibi gözüküyor. Fark etmez, normal bildiğiniz balık yani köpek balığı, yunus, balina vesaire olmadığı sürece az çok yorumları aynı. Ve böyle bir balık arkadaşlar tabii ki bu kadar büyük bir kısmeti sizlere getiriyor. Hayırlısı uğurlusu olsun. Bir de arkadaşlar sanki yani tövbe estağfurullah buradaki mezardan siz tekrar doğuyor gibisiniz. Yani bir doğum, bir doğuş, hani anlatmak istediğim bu. Sanki başınızı buradan böyle arkadaşlar kaldırıyorsunuz. Yani hani insanın bazen üzerinde ölü toprağı oluyor, basireti bağlanmış oluyor ve ne yaparsa yapsın eline attığı şeyi kurutuyor. Böyle bir olay varsa kolektifte, yani deniyorum olmuyor, bekliyorum gene olmuyor. E beklemiyorum hiç olmuyor, uğraşıyorum olmuyor, uğraşmıyorum. Hani acaba bir şey yapmamam mı lazım, tevekküle mi bırakmam lazım? E öyle de ol- e, olmuyor. Şimdi burada demek ki başka bir şey için siz bekletiliyorsunuz, başka birisi için bekletiliyorsunuz, başka bir iş için bekletiliyorsunuz hayatta. E haliyle de o asıl zaman vakit gelene kadar hiçbir şey tam olarak kesinleşmiyor sizin için. İşte şimdi arkadaşlar böyle bir tekrardan dirileceğiniz, tekrardan böyle bir kendinize geleceğiniz güzel bir dönem. Şurada bir papağan var arkadaşlar. Bu direkt sizsiniz ve çok fazla konuşacağınızı anlatıyor. Yani her yerde böyle doğruları çok fazla söyleyeceğiniz, bazı insanlar sizin için ne kadar patavatsızsın diyebilir ama e, yani doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bir yerlerde doğruları, doğrudan düşüncelerinizi saklamadan, gizlemeden, dedikodu yapmadan kişinin yüzüne hani gerekli şekilde söylediğinizi, e, sana söylemesem başkalarıyla bu konuyu konuşsam dedikodu yapıyorsun olacak. E sana söylesem rahat, seninle ilgili rahatsız olduğum şeyi, e ne kadar patavatsızsın, yüzüme karşı söylenir mi bu? E öyle de söyleme de böyle de söyleme de. E ama sen de hareketlerini değiştirmiyorsun. Hani ben bu konuyu açmasam ne olacak? Yani burada sanki o hiçbir şey yapmamış da siz konuştuğunuz için suçluymuşsunuz gibi bir durum olabilir. Çünkü karşınıza kapkara duruyor. Ama dediğim gibi sadece bu konuda değil, siz birçok konuda konuşuyorsunuz. Artı buradasınız. Bakın burada bu balıkla aranızda muhteşem bir bağlantı var. Bu arada balık evet kısmettir ama sadece aşk değil, aşk diye söyleniyorsa e, oradan uzaklaşın. Çünkü bu herkes için aynı şey değil. Kişiye aşk bekliyorum Pınar var mı dediği zaman bu balığa bakarak derim ki evet var. Sen de onun elini alttan bir yerden tutuyorsun diyebilirim. Ama burada kolektif olduğu için herkesin gündemi de aşk olmadığı için bu sizin için bebek de olabilir, bu sizin için üç katlı bir apartman da olabilir. Bir kısmet mi? Evet. Ama iş, ama sağlık, ama aşk. Şimdi kişinin hayatında aşkla ilgili bir sorunu yok, parayla ilgili bir şey yok. Tek derdi iyileşmekse bu o zaman onun sağlığının kısmetidir. İyileşir, kendine gelir. Yani tamamen sembolik olarak söylüyorum.
Şöyle bir baktığımda gayet gayet e, hoş bir görüntü var burada. Ay bismillah, nerelere gitti. Ve niyetiniz arkadaşlar, bakın o kadar böyle durduk, akıttırdık, ettik ama gene de akacağı varsa durmuyor gerçekten, maşallah diyelim. Gayet güzeldi. Ben sizi e, okumaktan çok keyif aldım. Kendinize iyi bakın sevgili Başak Burçları. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.